Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift oynuyoruz. Wild Rift'te bugün yine tekli koridorda set aldım.
Patron geldi. Karıştırmayın. Ciddiyim.
Karşımızda Garen var.
Çıt çıkmayacak.
Bu sefer sette bir değişiklik yaptım. Bu sefer sette ölümcül tempo aldım. Saldırı hızı set. Çünkü biliyorsunuz setin eli kalkmıyor. Tamam. Kıramadı. Eli kalkmadığı için vuramıyordu bildiğiniz üzere.
Geçimimi şiddetle sağ. Neyse ki işim
İşte bu kadar. Gördünüz mü pat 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 nasıl geçiriyor, gördünüz değil mi?
Ee, hemen dönerim. Şeye bakacağım ha.
Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Yasal işlere.
Hop şuradan bir ayakkabımızı çekelim. Hatta ilk item ben buradan eski şeylerden ağır kan alayım ben buradan.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Şimdi ağır kan ne yapıyor? Böyle düşük seviyeli itemleri falan gösteren pek kişi yok ama buradan da gösterip sizlere can ve saldırı gücü veriyor. Ve birazcık da şey.
Salla bakalım.
Hop. Hop. Hıza bak, hıza bak. Hop şöyle geçirelim.
Kafalar kırılacak.
<laughs>
Şerefsizlerin bana çekmişler.
Nasıl da hızlı geçiriyoruz. Altı stack olduktan sonra pat pat geçiriyor. Normalde eli kalkmıyor karakterin. Çok tilt oluyorum. Bilmiyorum da kaçıracaktık ha.
Dayak buldum.
Tamam. Rate'imizi aldık. Mis gibiyiz. Şuradan gidip e, base atmaya gerek yok aslında.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Şuradan bunu yesem yeterli.
İlk yumruğu sen.
Şunu da yiyeyim. Tamam. Adam dört seviye. beş seviye olmadı daha.
Bu sözler kavgada söylendi. Anamı karıştırma demedim mi ben?
Hop şöyle. Hop.
Salla bakalım.
Kafalar kırılacak. Bana eşkıya diyor.
Şunları hızlı hızlı böyle ittirelim.
Oysa ben girişimciyim. İlk yumruğu sen at.
Hatta şunun üstünde base atın. Base atana kadar zaten doğmuş oluyor.
Ee, hemen dönerim. Şeye bakacağım.
Evet.
Yasal işlerine.
Üçlü kuvvetimizi çıktık. Evet arkadaşlar, oraya gidene kadar hemen şu an bir like yapıştırdım ve bir tane de yorum yaptım.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum. Neyse ki işler iyi.
Kanalın gelişimi için bu çok önemli. Bu da senin için gelsin dostum. Master'ya bak, tam bir var ya vefasız gibi koşuyor ya.
Anam hep sinirin bana çekmiş derdi.
Şimdi birazdan yine fight atacağız. Garen'e nasıl şey yapacağız? Kaçıyor ki.
Bu sözler kavgada söylenmez. Kafalar kırılacak.
Nasıl da hızlı vuruyor görüyorsunuz. Nasıl bak görüyorsunuz değil mi?
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Hop şuradan plate'i daha aldım. Ve base atıyorum şu an, hiç gerek yok.
Ee, hemen dönerim. Şeye bakacağım.
Buradan e, saldırı hızı çizmesini alacağım. Biraz saldırı hızı oynayalım.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum.
Onu istiyorum. Ne kadar gold lazım?
Neyse ki işler iyi.
Onu beklerim. Hop şöyle. Bir çılgınlık yapıyorum aslında sizler için. Saldırı hızı set nasıl? Normalde hep yenilmez çıkıyorlar. Ama set yumruklarıyla güçlü bir şampiyon.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
W'si de güçlü de. Ama asıl önemlisi yumrukları bence. Ben yumrukları olduğu için seviyorum mesela seti.
Ellerime bak. Kafalar kırılacak. Bitirme hareketi. Geri dayağını kendin atacaksın.
Ölmedi mi lan o? Nasıl da eritiyoruz görüyorsunuz ha. Nasıl da vuruyoruz adama. Zinzan ağzın yüzünü dağıttık ya.
Buz falan koy bence.
Normalde yenilmez olsaydı orada ölmüştük mesela.
Anam hep sinirin bana çekmiş derdi.
Tamam.
Ellerime odaklan. Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Nasıl da yapıştırıyor aslanım ya.
Normalde bir tutuştur falan yapsa yapar da kesebilir beni.
Sözler kavgada sorulmaz.
Ama korkuyor sanırım. Şimdi mahvolmuşa çıkıyoruz. Hop şöyle bunu alalım. Biraz can çalmamız olsun. Master Yi öldü ya.
Kendin
Aa, güzel W bastı. Güzel combo. Öldü ama. Reis o öyle dalınmaz ya. Aa, çaldı ama.
Bana eşkıya diyorlar.
Helal olsun lan.
Oysa ben girişimciyim.
Şuraya bir totem attım.
İlk yumruğu sen at.
Hop, saldırı hızı gayet güzel bir matchup bence. Bundan sonra belki böyle oynarım.
Geçimimi şiddette sağladım. Anlamı karıştırma demedim mi ben?
Tamam, hemen şurada eriyelim. Hiç şey yapmamıza gerek yok.
Anam sinirini bana çekmişlerdi.
Zinzo geldi. Zinzo'nun da ağzını kırdık.
Salla bakalım.
Şuradan vuralım bayağı bir üf. Attığı hasara bak ya.
Sözler kavgada
Abi atacaktım W biliyor musunuz ya? Onu yedik, kötü oldu ya. sekiz yüz gold ona gitti. Neyse, hiçbir sıkıntı yok. Hala şu anda şey yok. Aslında orada biraz şımardım ya. Ama bir şey yok. Güzeliz. Mükemmeliz. Çiçek gibiyiz. Kanka ne öyle bir şeye daldın ki? Şu an ee, ben bunu çıkmak istiyorum.
Bana eşkıya diyorlar.
Böyle alalım ve gidelim. Orta koridora gitsek nasıl olur?
Oysa ben girişim.
Biraz sıkıntı gibi, orta koridora gitmeyeceğim. Ama tek başına gittirirse kanka ben öyle durmam yalnız.
Bana yumruk sallıyor.
Hop geber sen bir. Nasıl da yapıştırıyor aslanım ya. Sırf yumruklarla adam indiriyoruz.
Kendi dayağını kendin atacaksın. Suratını tutma.
Abi hadi. Ben öyle indiremezsin Lux ya. Üzgünüm dostum.
Anam hep sinirini bana çeker.
Yok abi o kaçtı ya. Bu Zinzo iki oldu. Güzel bir şekilde bu sefer kaçtı vallahi. Ama utanmasak bir de gidip Garen'i keseceğiz orada. Buradan bir parıltıyı alalım. Bir de bu yumruğu alalım. Tamam, üstten ittirmeye devam. Bunu aldıktan sonra artık bir Sterak gitmemizin vakti geldi. Hemen şuraya doğru gidelim.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum. Neyse ki işlerim.
Bakalım durumlar nasıl. iki iki Malphite var. Malphite'da buzdoğan güzel gidiyor. Ama ilk item olarak bence buzdoğan gitmemeli. İlk item olarak bence bir şey alsa daha iyi olurdu. İsmi neydi? Unuttum bak şimdi.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Şu ru yeni gelen item neydi ya? Ha, çelik yürek. Çelik yüreği alsa hem biraz daha ölümsüz olabilirdi. Burada durdum. Abi kaç kişi ulti attınız lan? Şu. Annie'nin ultisi. Annie'nin ultisi. Garen ultisi, bir de Lux da attı sanırım yanılmıyorsam. üç kişi çıkacaklarını bahsetme ama üç kişi neden yukarı çıkıyorsunuz ki? Tamam. Şu Miss Fortuna'yı kesmemiz lazım bir tık.
Bu sözler kavgada sonra.
Bir gidip ben bir Garen'le versus atmak istiyorum. Garen artık çok böyle çığırından çıkmış bir insan gibisin. Seni bir adam etmek gerekiyor bence. Git onu al aynen. Git onu al.
İlk yumruğu sen. Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın. Anam hep sinirini bana çekti.
Abi nasıl bir kaçma kızı bu? Şöyle kaçarsam. Hop. <laughs> Nasıl vuruyoruz abi, insafsızız vallahi bak. Çok fena dövüyoruz ya önümüze gelene.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum. Neyse ki işlerim iyi.
Bu da ölümcül tempo set yani. Şş, düşünün.
Anamı karıştırma demedim mi ben?
Abi hiç hareket edemedim.
Son nefesini verdin.
Neyse. Oraya çok zorladık ya. Zor, zorlamasaydık güzel olurdu. Bunu çıkalım artık. Biraz tanklaşmanın vakti geldi. Hasarımız çok iyi. Önümüze geleni tokatlıyoruz. Garen bir de tank yani öyle düşün. Bizimki yine ölümsüz gibi koşuyor. Aldı o kill'i ama öldü bence. Aynen.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Lux. Hmm. Lux biraz kasılmış gibi. Baron'da değilsiniz değil mi kanka? Yani bunlardan beklerim ben. Hop.
Sana bak.
Şöyle buraya gidersek nasıl olur? Çok güzel olur.
Bana eşkıya diyorlar.
Hemen buraya gidelim.
Oysa ben girişimciyim.
Pat. Nasıl da koyduk Sparta'yı. Hop birisi geliyor.
Uuu, buz falan koy bence.
Kan gel benle V S at. Kan geberdin. Geçmiş olsun. Öyle etrafta gezmen lütfu yoktu.
Anamı karıştırma demedim mi ben?
Tamam.
Patrona yumruk sallıyorsan
Şuradan gelip kaykayları alalım. Bunlar önemli. Bunlar her geldiğimde alıyorum. Her videoda da hatırlatıyorum bunları alalım diye. Hızı da iyi ya. Bak bak. Bayağı iyi vuruyor. Güzel. Buradan gelmişken kırmızının da şeyini alalım.
icabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Tamam, bunlar şey yaparken biz de yukarıya bir iki tane vuralım bence. Yok. Vuramıyoruz. Abi ben vuracaktım ona ya. Sıçrattım o kadar. Üf. Üf, üf, üf. O W'nun attığı hasar da güzeldi.
Ee, hemen dönerim.
Tamam, base atıyoruz usta.
Şeye bakacağım.
Rahat ol.
Yasal işlerine.
Hop şöyle Sterak'ta çıktı.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Güzel oldu. Garen'e iki, iki kat diff koymuşuz. on dört seviye, iki, iki seviyede şey var. Önümüze geleni tokatlar şu an. Abi ben da nasıl yemedin sen onu?
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Abi yemedim. De, o üçüncü yeteneği çektim bak. Oradan kaçması imkan yok.
Bu Sözler sonra da söylenmez.
Ah be, ah be. Daha ne kadar hasar tanklayacağım? Toplamda beş K hasar almışız. Baya güzel tanklamışız ha. Hmm, ne çıksam üçüncü item olarak, şey, son item olarak düşünüyorum. Şunu çıksam daha iyi olur gibi ya. Aynen bunu çıkalım. Hem burada büyü direnci ve zırh veriyor. İlk önce büyü alacağım çünkü Lux biraz fazla vuruyor. Abi orada iki vs bir attım.
Bana eşkıya diyorlar.
Arkadan bir de Miss Fortuna'nın ultisini yedim.
Oysa ben girişimciyim.
Tamam. En azından ejderi aldık. Çok iyi.
Bitirme hareketi.
Abi yeter. Valla beni satıyorsun ya. Neden satıyorsun? Ne güzel tanklamışım, içeri girmişim. Miss Fortuna'ya vuracaksın abi. Sıçratmasaydın olurdu kral bence. Minyon seni öldüremezdi. on bir killi bir Twitch de var bizim takımda. O zaman şöyle kanka, aranızda beş K altın farkı var. Item farkı var. Nasıl öldüm bilmiyorum. Full kombosunu yemişsindir büyük ihtimal. Bunu da çıktıktan sonra bayağı bir güzel olacak diye düşünüyorum.
Anam hep sinirin bana çekmiş derdi.
Hop şuradan kaçarsam eğer beni görmez bu. Nerede bu Lux? Hop şunlar burada.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum. Neyse ki işler iyi.
Kanka ben herkese dalıyorum, dalmıyorsunuz. Daha ne yapayım ben ya? Yok takımla oynamaya çalışıyorum. Yok baksana full can gidiyorsun. Ne yapıyorsun Master? Orada dalsaydım var herkes almıştın ya. Yok abi ben bunlara güven, güvenip bak kendi kendimi şey yapıyorum burada.
Bu kadar güçlüysen adamları kap W'mle yarım can, hatta çeyrek can bırakmışım. Dalmıyorsun bir de. <laughs> Aha.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Şu maçı kaybedeceğiz gibi ya. Bunlarla olmaz vallahi. Sıçratıp hemen Miss Fortuna'yı keseceğim.
Hayatın bana çekmişti.
Tamam, onu da kestik. Şu anda kadimi alamazlar.
Uuu, buz falan koy bence.
Aa, aldınız mı siz baronu? E, işte kadimi. Abi bak kadim alıyorlar.
Sana yirmi saniye.
Kimse yok mu takımda?
Iskalamayız.
Yok. Vermem lazım yoksa sıkıntılı.
İçmeyi şiddetle sağ. Neyse.
Abi benden bu kadar. Benden bu kadar yeter artık. Onlar da siz halledin bir zahmet.
Ee, hemen dönerim.
Adamlarda baron artı kadim olmasına rağmen iki vs bir attım orada.
İşlere bakacağım ben. Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Şöyle ortadan gidelim. Hem kırmızı buff'ımız hem de şeyimiz var. Bayağı kirli bir maç çıkıyor, çıkıyor da. Abi bizim takım mal. Orada özellikle baronu alırken çok saçma bir şekilde girdiler. Gir, kim de girmedi daha doğrusu.
<sighs> Hayat
Benim minyonlar yukarıya açtı aslanım minyonlarım. Abi bunu almak bu kadar zor değil ya.
sözler kavga.
Alın minyonu. Abi minyon bana vurmasın artık. Kule neden bana vuruyorsun? Kulenin altında değilim ki, çizgisinin oradayım. Bunu almam daha mantıklı olacak. Lux'un ultisinden kurtulmak baya bir çaba ya. Bir de bu Ares falan da var. Şu Eni de dokuza dokuz oynuyor.
Bak şuraya gideyim de
Geçimimi şiddetle sağlıyorum. Neyse ki işler iyi.
minyonları ittireyim.
Dayak buldun ye. Kafalar kırılacak.
Hop güzel. Ben burayı ittireceğim. Yalnız bunlar baron aldırır ya.
Anam hep sinirin bana çekmiş derdi.
Bunlar oraya kaybedecek. Umurumda değil yemin ederim.
Aman vermiyor. Rakip katledildi.
Hemen gidip oyunu bitirelim. Oraya ittirmem daha faydalı. Hem yukarıdan da minyonlar bastırıyor. Oyunu aldık.
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişim.
Ay bana kalmıştı o kill. Adam kule altından çektim.
Dayağını istediğin atacak.
Güzel. O son kill'i de biz aldık. Normalde ikide ikim vardı da. İşte bu daha görmüş olduğunuz gibi ölümcül tempolu set kanka. Görmüş olduğunuz gibi bir sağ bir sol bir sağ bir sol. Çok hızlı vuruyor. Hasarımız kaç onu merak ettim. Ne kadar vurduk.
Uuu, buz falan koy bence.
M V P tabii. on sekiz kill aldık o kadar. altmış iki k damage atmışım yani siz düşünün. altmış iki k. Yani o çok fena vurmuşuz bu arada ya. Ben bile bu kadar beklemiyordum. Şuradan bakabiliyor muyum? Evet. Normal God'ları çok seviyorum. Sette benim olmaz olmazımdır zaten. Orada bin beş yüz hasar buradan atmışız. Son darbeyle bin hasar. Şurada efsane çeviklikle saldırı hızını bayağı bir arttırmışım. yüzde yirmi saldırı hızı kazanmışım buradan. Ve bu ikinci şanstan da bayağı bir iki bin üç yüz güçlendirilmiş iyileştirme ve beş yüz elli de normal taban iyileştirmesi kazanmışım. Çok güzel bir, e, şey. İstersen siz de deneyin. Ölümcül tempolu set çok iyi. Şu üçünü ama şey yapın. Efsane çeviklik, ölümcül tempo ve gaddar çıkıyorsunuz. Diğer ikisi size kalmış. Son darbe yerine, ikinci şans yerine başka bir şey de kullanabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.